Seni görmek çok güzel.
Cumhur İttifakı Mersin Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Serdar Soydan, Mersin Yatırımcı İş İnsanları Derneği'ni ziyaret ederek Başkan Coşkun Doğmuş ve iş insanlarıyla bir araya geldi. İlk olarak konuşmasını gerçekleştiren Meryad Yönetim Kurulu Başkanı Coşkun Doğmuş, ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Cumhur İttifakı Mersin Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sayın Serdar Soydan'ı misafir ediyoruz. Serdar Bey eskiden beri birlikte olduğumuz, Mersin camiasını yakından tanıdığı, herkesin bildiği, herkesin de e, konuşmasında ne zaman nerede bahsi geçse hep iyilikle ve sitayişle bahsettiği bir arkadaşımız. Biz e, bu çıkmış olduğu yolda kendisine başarılar diliyoruz. Ben kendilerine ve arkadaşlara hoş geldiniz diyorum ve sözü kendisine bırakıyorum.
Ardından söz alan Cumhur İttifakı Mersin Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Serdar Soydan projelerinden bahsederek talepleri dinledi.
Biz öncelikle bugün burada olmaktan ayrı bir mutluluk duyuyoruz. Aynı zamanda da bilim kurulu olan, bilime de önem veren, bilimle de çalışan e, ilk öncü derneklerimizdensiniz.
Evet.
Biz de bu yolda bilimin ışığında hareket ediyoruz Sayın Başkanım. Biz Cumhur İttifakı'nın Mersin Büyükşehir Belediye Başkan adayı olduktan sonra ilk işimiz on üç ilçemizde on bin iki yüz Mersin'de hemşerilerimizle yüz yüze birebir Mersin'imizin sorunları, yapılması gereken siyasi e, yol haritamızı belirleyeceğimiz bir çalışmaya girdik. Yani Mersin gibi bir büyük şehirde, otuz büyük şehrin içerisinde bu yüzyılda maalesef Mersin'in en büyük sorunu ulaşım çıktı.
Evet.
Bunu hep birlikte yaşıyoruz. Tabii onunla ilgili çözüm projelerimiz, master planlar noktasında çalışmalarımızı biz de konunun uzman arkadaşlarımızla birlikte hazırladık. İnşallah dokuz Mart'ta da, gerçi basına konu başlıklarını Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yıl dönümünde yüz proje konu başlıklarını ilan ettik. dokuz Mart'ta da Edip Buran Kapalı Spor Salonu'nda inşallah Mersin'de hemşerilerimizle paylaşacağız. Hepimizin önceliği üst yapımız Mersin. Her birimiz belki başka şehirlerden geldik ama şu anda Mersin'de doyuyoruz. Mersin'e katma değer sağlıyoruz. Çocuklarımız bu şekilde, bu şehirde yaşıyor. İnşallah bu şehirde yaşamaya devam edecek. Mersin baktığımız zaman, yani size anlatmamıza gerek yok. Doğasıyla, konumuyla, güzellikleriyle, değerleriyle, insanıyla değil Türkiye'de, dünyada parmakla gösterilebilecek bir şehir. İnşallah projelerimizde kentin dinamikleriyle, Sivil toplum kuruluşlarıyla kente değer, katma değer sağlayan tüm bileşenlerle birlikte Mersin adına taş üstüne taş ne koyabiliriz ona bakacağız.